Bir de Benden Dinle başlıyor. Gülüşü bir de gülüşten dinleyelim istedim ben bugün. Hoş geldin Gülüş.
Hoş bulduk sevgili Reyhan. Teşekkür ederim beni programında ağırladığın için. Büyüdüğüm yere çok yakınım şu anda. Ankara'dayım. Çankaya ilçesindeyim ve Farabi tarafında küçük bir sokakta doğup büyüdüm. Sokak çocuğu olmayı çok sevdim. Sokakta büyüdüğümü hatırlıyorum ben. Yani sokak oyunları oynayarak, ağaca tırmanarak, babamı ağacın tepesinde bekleyerek hani işten gelmesini. Çok küçükken bile yaratıcı oyunlar yapardım. Onu hatırlıyorum. Mesela tiyatroya, sinemaya gittiğim zaman orada gördüğüm şeyleri gelip yeniden üretmeye ihtiyaç duyuyordum ve arkadaşlarımı toplayıp organize edip tiyatro piyesleri yapmışlığım çoktur. Yani bir maestro gibi <laughs> davetiyeleri hazırlayıp posta kutularına koyup falanca gün falanca saatte bizim evin bahçesinde <laughs> oyun olacaktır, fiyatı da şu kadardır.
Full organize.
Ben çalışmaya başladım. Birkaç yıl sonra hakkımda çok tuhaf dediklerini duydum. Mesela Gülüş çok tuhaf bir kadın diyorlarmış. Ve çok ilginç geldi bana. Acaba ben bu kadar sıcak davranmaya çalışıyorum. Nedir acaba o kadar tuhaf gelen?
Hı hı.
İşte o okuyamadığım şeyler tuhaf geliyor. İnanamıyorum yani üstün potansiyelli dediler bana. Nasıl olabilir? Ben bugüne kadar her şeyi yarım yaptım. Hiçbir şeyi anlamadım. Benim okul hayatım şöyle kötü geçti, böyle kötü geçti ama ben çok iyi şeyler yapabilecek bir potansiyele sahipmişim. Bu nasıl olur? Ve ben nasıl olur da bunu heba etmekte olabilirim? O zaman o kitabı yazmaya karar verdik ve o kitabı yazma kararımız da bir ifşa kararıydı aslında.
Hı hı.
Tuğba, öyle bir şey yapalım ki buradan geri dönüşümüz olmasın.
Hı hı. Onları hep başarılarıyla tanıdık. Hikayelerini şimdi bir de kendi ağızlarından dinleyelim. Bir de Benden Dinle başlıyor.